Kişi öldükten sonra kabirde azaba çarptırılır mı? Yoksa kıyametten sonra cehennemde azabı başlar mı?
Şimdi ölen kişi eğer e, kötülerdense siccin dediğimiz cehennemin hapishanesi. Rivayete göre dünyanın içerisine sıkıştırılıyor. Dünyanın içerisi biliyorsunuz altı bin derece alev. Bir rivayet oraya e, dünyanın içerisine ruhu götürülüyor ve orada alevin içerisinden cehennem seyrettiriliyor. Tabi cehennem dünyanın içinde falan değil. E, iman ehlinde ruhları e, göklere, birinci, ikinci, üç, dört, beş, altı, yedinci kat semaya, oradan levh-i mahfuza ve oradan cenneti seyrettirilir. Şehitlerin ruhları cennete konulur. Kötülerin ise la tufettah lehum ebvabus sema hatta yedhulel cemelu fi fi semmil hiyat. Yani e, onlara gök kapıları açılmaz diyor. Gök kapıları açılmaz. E, o ne oluyor? Siccine kapatılıyor. E, burada ennar yuradun aleyh mesela e, Ali Firavun'dan bahseder. Firavun ve hanedanı, onlara cehennem gösterilir. Efendim cehennem gösterilir. Ondan sonra ve kıyamet koptuğunda da ve min veraihim azabun galiz der mesela. E, ondan sonra e, ve yevmel kıyame, kıyamet günü onlar e, çok büyük bir azaba sevk edilirler der. Ha demek oluyor ki e, kıyamete kadar onlara cehennem gösterilir. Kıyamet olunca da onlar büyük bir azaba, yani cehenneme atılırlar. Buradan anlaşılan o ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mesela şunu çok bu duayı yapmıştır. Allahümme inni euzüke el mahya vel memat ve euzüke min azabil kabr ve euzüke min mesihid deccal. Ya Rabbi deccalin şerrinden, kabir azabından. Mesela kendi annemden sonra annem dediği Fatıma, Ebu Talib'in eşi, Hazreti Ali'nin annesi. Resulullah Efendimiz biliyorsunuz yetim, annesi vefat etti. Sonra o Fatıma annemiz onu emzirdi, şey, yani yedirdi, içirdi. Beş yaşındaydı o zaman. Ona ilgilendi ve Müslüman oldu. Ebu Talip dedi ki benim yeğenim haktır dedi. Ona iman et dedi. Hazreti Ali'ye de müdahale etmedi. E sen de Müslüman ol. E dedi, kibir yaptı orada. Kibir yaptı. Bakın buradaki İslam'a hoşgörü, İslam'a tamam, İslam güzeldir, Hazreti Muhammed iyidir. E, sen de gel yap tamam. Bu hoşgörü yetmiyor. Yetmiyor. Yetseydi Ebu Talib'e yeterdi. Efendim yola gelemedi. Onun için e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o Fatıma annemizin kabrine girdi. Cenneti Baki'dedir. İnşallah beraber gidersek gösteririm. Cenneti Baki'nin girişinde hemen o sol tarafta sıfırdadır. Fatıma annemiz, e, Hazreti Ali'nin annesi Resulullah Efendimiz'e annelik yaptı. Ve vefatında e, kabre konulmadan bizzat Resulullah Efendimiz o kabre girdi. O kabirde bir dört beş dakika yattı. Dedi ki kabrin ilk gecesi çok zor geçer dedi.
Kabirde bir ünsiyet oluşsun diye efendim dualar ettim dedi. Ve ondan sonra tevdi edildi. Bazıları böyle şeylere karşı çıkarlar. Ne alakası var, şu var. Ben onu alakayı bilmem ama peygamber bunu yaptı. Ve defalarca buna benzer yaptığı şeyler de vardır. Yani kabre girip böyle bir müddet orada durması, Resulullah Efendimiz bir sahabe efendimize de yaptı. E ve kabrin başında Allahümme afirlehu verhamhu ve afihi ve afu anhu ve ekrim nüzülehu ve medhalehu yarım sayfalık duadır. Resulullah Efendimiz bu duayı bizzat okudu. Sahabeler dediler ki biz öyleydik de bu duayı peygamber bizim üstümüze yapaydı. Peygamber duası garanti. Yani bunlar hep meşhur meselelerdir. Kabir azabı vardır. Efendim e, ve orada el kabru imma ravdatun min riyadil cenne ev hufretun min huferin niran. Kabir ya cennet bahçesi veya cehennem çukurlarıdır. Ayet-i kerimelerde işaretler vardır. Ve sonuç itibariyle Allah son nefeste iman cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin.